Var mı orada?
Var. Az önce görüştüm.
Balkona
He.
Abi kendi imkanlarıyla mı söndürmüşler?
He he.
Ha, küçük bir yangın.
Küçük bir yangın.
Burada herhangi bir yok mu?
Şu an Problem yok.
Evet, bir vatandaşın e, anlattığına göre e, bu binaların herhangi birinde yangın yok. Yan bina bitişinde yangın varmış. Ama evde yaşayan vatandaşlar e, itfaiye haber verdikten sonra e, kendi imkanlarıyla söndürülmüş. Şu an itfaiye ekipleri de e, yavaştan aşağı inmeye başladılar. E, kata çıkmaya çalışacaklar e, yürüyerek. Şu anlık herhangi bir sorun yok.